Değerli katılımcılar, hepinize güzel bir gün diliyorum. Bu videoda Sasa Polyester analiz güncellemesini paylaşacağım. İlk bölüm olarak yine her zamanki gibi trend, hareketli ortalamalar ve MA toleransı fonksiyonlarının analizini yapacağız. Günlük grafikteyiz, lineer ölçek ve TL bazlı çalışıyoruz. Görmüş olduğunuz rally döneminden sonra, buna rally de demek yani çok da makul değil ama en nihayetinde 0.70'lerden kalkıp 10 liralara giden bir hareket bu değerli yatırımcılar ve sonrasında devam eden ve halen daha sürdüğünü birlikte izlediğiniz devam formasyonu süreci. Burası çanağa döner, toboya döner, her şey <laughs> olabilir. İkisi de aynı şey zaten. Ama bilmemiz gereken 16 Kasım 2022'den bu yana hisse görmüş olduğunuz gibi artık 2025 yılına geldik. Halen daha o devam formasyonunu sürdürüyor. Ne zaman tamamlanır? Bu çanağa dönecekse ne zaman yükseliş dönemleri yaşanır? Bu düşüşün simetri olarak, ters simetri olarak diyelim. Bunları bilmeye çalışmak yerine ölçmek lazım tabii ki, her zaman bahsettiğim üzere. Şimdi lineer regresyon kanallarını çalıştırarak işe başladığımızda zaten gördüğünüz 377 günlük uzun vadeli kanalın negatif aşağı yönlü olarak devam ettiğidir. Şimdi bu kanal dahilinde kaldığımız sürece değerli yatırımcılar, bu siyah ana kanal dahilinde bilin ki her zaman için yükselişlerin saman alevi gibi sönüp tekrar yeni bir diple tanışma ihtimaliniz vardır. Ve bu ihtimal zaten hissede büyük ana dalgaları itibarıyla işte bu şekilde bir aşağı yönlü zikzak yapısı oluşturur. Şimdi yeni bir yükseliş dalgası var ise eğer, son 54 gündür devam eden bir yükseliş regresyonu var burada. Bunun da işte gidip yine kanalın üst sınır bölgelerine doğru devamlılığı düşünülebilir ama sonra yine başınıza gelecek olan şey bellidir. Yani buradakinden daha farklı bir şeyin olabilmesi için bizim işte bu 377 günlük yapıyı bozmamız gerekiyor. Biz ne yaparsak yapalım ana kanal bu şekilde aşağı yönlü eğimli devam ettiği sürece her zaman düşüşün devam etme riski vardır. Yok canım artık olur mu o kadar da düşer mi demeyin, kağıt 10 liradan geliyor değerli yatırımcılar. 10 liradan 3.65'e düşmüş bir hisse gözünüzün önünde bu şekilde somut veriyi size sunuyorsa her şeyin olabileceğini bilmelisiniz. Çünkü bu kağıt en nihayetinde analizin en başında bahsettiğim gibi 0.70'ten 10 liraya giden bir hissedir. Sadece bu bölgeye bakarak yorum yapmak tabii çok kısa vadede sizin mikro ölçeğe endekslenmenize sebep olur. Buraya odaklanırsınız. Evet, burada görülen mavi renkli 144 günlük düşüş regresyonu aşılacak. Üzerinde tutunma halini göreceksiniz ve 4.48'in üzerindeki yerleşmelerle birlikte eğer olur ise, ben yükseliş için şartları sayıyorum size şu anda. Evet, gelir burada 4.90'lara doğru bir hareket dinamiği oluşabilir. Ama 4.90'lara gidebilmesi için gerekli şartların ne olduğunu da artık görüyorsunuz burada. Önce 4.30 üzerinde tutunacak, sonra 4.48 üzerine yerleşecek, ondan sonra önü açılacaktır. Peki bu önü açıldı, uçacak 10 lira mı olacak? Hayır değerli yatırımcılar, gelecek yine 5 lira bölgesinde. Bu sefer de şunu anlatmaya başlayacağım. 5 liranın üzerine tutunacak ve bir önceki tepeyi geçecek ki kağıt önü açık bir şekilde artık uzun vadeye yayılmış haliyle biz bir önceki tepelerine göz dikelim. İşte 6.87 bölgesi, sonra 8-9 aralığı, sonra 10 lira. Bakın bunlar düşerken bize bırakılan izler ve bu izler hep ileride yukarı doğru başladığında hisse gitmeye başımızın belası olacak. Bu kısmın bir sol omuz olduğunu, buraya devasa bir baş çizileceğini sanırım model olarak görüyorsunuz. Sonra bir de sağ omuz yapar buna. Alın size tobo. Devasa bir tobo. Yani 2 yıl zaten geçmiş, artık 3 yıl civarında sürebilecek bir dinamik var burada. Dolayısıyla biz gözlemleyerek yolumuza devam edelim ve hiç unutmamamız gereken kanal tarafındaki analizde 377 günlük negatif ve 144 günlük negatif kanallar içerisinde hareket ediyor hisse halen daha. Burada şimdi işin bir de B planı tarafı var. Yani gidip mavi renkli kanalın üzerinde tutunursayı anlattık, iyi hoş da ben bir tek o mavi kanalı bırakayım ekranda şimdi. İşin negatif planlaması nasıl? Değerli yatırımcılar, siz aşağı akan bir mavi renkli regresyon dahilindesiniz. Ve bu yapı ilk etapta bozulmalı. Nasıl bozulacak? Dediğim gibi bu kanalın üzerine yerleşecek ve ondan sonra 4.48 üzerinden ataklanmaları göreceğiz. Ancak bu sayede bu negatif eğim pozitife döner ve ayrıca dönemediği sürece, bu şartlar sağlanamadığı sürece de bizim yine bu kanal dahilinde bakın Bu şekilde bir hareket dinamiğine de geçebilme ihtimalimiz var. Bakın tekrar söylüyorum, olmaz artık 3.65'ten de aşağı düşmez demeyin. 10 liradan 3.65'e kadar düşebiliyorsa bir hisse 2,5 liraya da düşer. Siz bana bu tarihlerde 4.87'nin de altına gelmez diyordunuz belki ama 3.65'i gördünüz. Yani sonuçta yok çok düştü, çok çıktı gibi tanımlamalara girmeyin. Özellikle 0.70'ten kalkıp 10 liraya giden bir hisse için gidip de seviye ahkamı kesmek öyle yok canım o kadar da olur mu diyerek gerçekleşmiyor. Lineer regresyonların şimdi uzun vadelisine bakmak isterdim ama hesaplayamıyor. Neden? Çünkü burada bir yani uzun vadeye yaydığınızda da doğru düzgün bir Pearson alabileceğiniz kanal yok. Sebebi işte bu 0.70'ten kalkıp 10 liraya gitme meselesidir. Buraya uzun vadeli bir yükseliş Pearson'ı çizemezsiniz. Lineer regresyonda işte aşağı yönlü bir kanal hesaplayacaksanız zirveden bugüne kadar örneğin bakın bu şekilde bir regresyon çıkıyor karşınıza. Çok mu tutarlı? Değil. 0.69 Pearson'a sahip. Sebebi de bu sefer 10 liradan gidip de çivileme bir şekilde aşağıda 5 liraya düşmesi. Biz eğer bu Pearson'ı bakın 5 lira hatta şu bölgeden alırsak daha yüksek bir Pearson'a doğru hareket ettiğimizi görürüz. 0.68 oldu. Devam edin. Tabi bu da saçma sapan bir hareket ama anlatmak için kullanıyorum. Bakın 0.79 oldu. Biraz daha tutarlı bir bölgeden gelirseniz 0.72 uzaklaştınız. Demek ki şöyle şu şekil, burası köpük, dip köpük. Yani 0.78'lik bir bölge Pearson yakalayabiliyorsunuz. Vadeyi kısalttıkça bakın bu bölge mesela tutarsız bir bölge. Neden? Çünkü lütfen dikkat edin. Medyan bölgesinde ne kadar az çalışırsa hisse o kadar tutarsız bir Pearson yakalarsınız. Yani kanalınız o derece güvenilmez hal alır. Kısalttıkça yükseleceğini zannetmeyin hissede, çünkü en nihayetinde bir medyan etrafında yakın bölgelerde bir toplanma yok. Hep sert hareketler, derin düşüşler ve yüksek volatiliteyle çıkışlar söz konusu. Evet, bu kavramı biraz daha elimden geldiği kadar aydınlatmaya çalıştım. EMA'lar. EMA'larda tipik aşağı yönlü Bir düşüş trend bölgesi burası. Sadece burası bakın. Yani boş verin siz şuradan şuraya gelene kadar neler olduğunu. Berbat zaten. Yani olabilecek en berbat şeyler, trendler oluşmuş. Burada da oluşmuş en son. Burası bir şelale bölgesi ve şimdi işte burayı dip yaptım da bir tepki vereyim mi diye bakıyorum. Birçok hisse büyük tahtalar borsada şu anda yukarı yönlü zikzak yapılarını olgunlaştırmakla meşgulken Sasa yine gidip bir önceki dip bölgesine yakın yerlerde geziniyor. Yani yukarı yönlü şu kısa vadeli testere oluşumunu bile gerçekleştirebilecek hali olmadığını görüyorum. Bunun için gerekli şartı da söyleyeyim ben. Yani yukarı yönlü bir düzgün testere oluşturabilmesi için. Bakın burada EMA 89 diye bir eğri var. Hisse zaten dipten kalkıp EMA 89'un üzerine bir türlü yerleşemeyen dönemi yaşıyor. Üzerine yerleşecek, 144'ü zorlayacak, yerleşecek, 233'ü zorlayacak, yerleşecek. Ondan sonra evet işte bu bölgenin simetrikleri gelmeye başlar. İhtimal doğmaya başlar. Buralarda hiçbir şey olmaz değerli yatırımcılar. Yok efendim 3.65'ten kalktı bak öyle diyorsun ama 4.48'e gitti daha ne yapsın demeyin. Burası devede kulak. Hissenin yaşadığı şeylere bakar mısınız? Yani şu şekildeki bir manipülasyondan sonra 3.65'ten kalkıp 4.48'e gitmesi falan peşinde koşulacak işler değil değerli yatırımcılar. O zaman şöyle bir ana fikir de ortaya çıkmıyor mu kendiliğinden? Yani bir hisseyi incelerken biz sadece bu döneme odaklanmak evet kısa vadeli bir bakış açısıdır. Biraz daha uzun vadede ne oluyor ne gidiyor diye bu döneme odaklanmak orta vade, hani orta resim bakışıdır. Peki ya bu kağıt buraya nereden gelmiş diye bakmak işte büyük resme hakim olmanızı sağlar. Büyük resim burada. O zaman bu bölgenin tamamı bir anlam kazanır ve bu bölgenin sadece bir son dönem elemanı olan bölgede odaklandığınız kısa vade bölge olarak karşınıza çıkar. Bu kısım orta boy resmin son dönemi. Orta boy resim ise büyük resmin rally ya da saçma sapan manipülatif dönem sonrasındaki berbat kısmı.
İşte böyle grafiği parçalarsanız o zaman tamamıyla hissedeki aslında yaklaşım tarzınız bu duruma hakim olan bir tarza dönüşür. Ve siz bundan sonra olacak olan hareketlerin de büyük resim açısından ne anlam ifade ettiğini, ortadaki resim için ne ve kısa vade odaklandığınız bölge için ne anlam ifade ettiğini tek tek parça parça ayırmış olursunuz. Buna göre de planlarınızı yaparsınız. Bir hissenin ya da bir varlığın yukarı yönlü yükseliş trendi oluşturabilmesi için bakın bütün EMA'ların ideal bölgelerine gitmesi gerekiyor. Şu anda EMA 8 olarak burada okuduğum 4.15 bölgesi mesela eğrisi bakın burada olmalı. Yani fiyat bu bölgeye gelecek, EMA 8 de buraya yerleşecek, EMA 13, EMA 21 şeklinde yukarı yönlü bu kısa vadeli EMA'ların hepsinin dizilmesi lazım. Burada bile olmamış. Bakın ideal dizilime ulaşamamış. Aa, ya kağıt buradan kalkmış 4.64'ten gitmiş 6.48 olmuş. EMA diziliminden bize ne diyen kitle zaten matematiksel anlamda ya da teknik analiz anlamında benim ne anlattığımla ilgilenmeyen kitledir. Onlar muhakkak ki saygı duyuyorum. Çok büyük bir prim marjı var burada. 4.65'ten 6.50'ye gitmek hakikaten ciddi bir prim marjı. Onlar bu prim marjının üzerinde dursunlar. Yani mesele değil. Sonra ne başlarına geldiği de aslında merak konusu ama o konuya ben girmeyeceğim. Yani beni anladınız. Benim anlattığım, verdiğim bilgilerin kesinlikle olaya teknik analiz tarafında bir grafiğin ne anlam ifade ettiği ve matematiksel anlamda bize hesaplamaların, ölçümlerin ne gösterdiğini ortaya çıkarabilmek amacıyladır. Yoksa alın Sasa'yı, ne olacak ki, buradan alın. He tamam düşer. Düşsün. Buradan da alın. Size bir analiz yapayım ben şimdi bakın. Çok güzeldir böyle analizler. Her düştüğü yerden alın. Alın ya, ne olacak? Ama ben bugün burada size böyle bir analiz anlatırsam emin olun ki buralardayken de aynı analizi size anlatanlar vardı. Düştüğü yerden alın, ne olacak gidiyor adam. Ne olacak? İşte bu oluyor. Olma ihtimali var mıymış? Bunun varmış, işte olmuş. Başınıza geldiğinde anlarsınız değerli yatırımcılar bunun ne demek olduğunu. Sen 2-2,5 sene hisseyi taşı, maliyetin 8 lira, kağıdın fiyatı 4 lira, üstünden geçmiş 2,5 yıl, enflasyon parayı zaten yemiş, kemirmiş, bitirmiş. Sen bundan para kazanacaksın. Ben size söyleyeyim, bu para yani 8 lira maliyetli pozisyon bugünden sonra ancak ve ancak bu kağıt 16-20 lira aralığına giderse para kazandırmaya başlar.
Hatta kaçırılan fırsatların, yani o marjinal fayda mesele, neyse oralara girmeyelim. En nihayetinde kaçırılan fırsatların da size yaratmış olduğu kayıpları da üstüne eklerseniz 20 lira falan da kurtarmayacaktır. Onun için öyle her düştüğü yerden alın yükselirken satarsınız mantığının her yerde her zaman doğru olmadığını bilin. O zaman bunu genel prensip olarak da ortaya koyamazsınız. Yani olsun düşsün, düştüğü yerden al, ortalamanı düşür. Evet, ortalamasını 8 liradan başlayıp da 3.50'ye kadar gelen bu rotada 8 liradan maliyeti düşürse düşürse o yatırımcı 5 liraya düşürmüştür. Yani süper. Süper ama 2,5 yıl geçti yine ve bütün sermaye buraya bağlandı. Ne yapacağız şimdi yani? Kağıt yükselsin de işte 10 lira olsun diye dua edeceğiz. 10 lira burası ya. 10 lira. Kağıt burada. MA toleransı. MA toleransının bize en net haliyle ifade ettiği durum şudur değerli yatırımcılar. Kırmızı bölgelerde lütfen bulunmayın, almayın. Mavi dönemlerde alın. Gerçekten de kuvvetlenen bir mavi dönemde iyi kazanırsınız ama olmadıysa da kırmızıya döndü mü tamam direnmeyin, verin. Zaten oradan almıştım oraya verdim diyeceksiniz değil mi? Evet, verin. Çünkü bir mavi dalga bittikten sonra gelen kırmızı bölgeler tekrar düşüşün başlangıcının ihtimalinin artık kapınızda olduğunu size anlatır. Başınıza bunun gelme ihtimali vardır. Bu kadar sürer mi canım buradan gelip de falan filan. Yo, sürmez. Yani burada nedense sürmüş. Burada da nedense sürmüş. Burada da sürmüş. Bakın değerli yatırımcılar, bu kadar da olmaz ki falan demeyin. Farkında değil misiniz? Son bilmem kaç senedir yahu bu kadar da olmaz, mümkün değil, inanmıyorum diyeceğiniz her şey başınıza geldi. Geldi ve gelmeye devam ediyor. Yani bize 20-25 sene önce bir şeyler söylenseydi bak bu olacak diye inanmayacağınız bir sürü şeye şahit oldunuz, tanık oldunuz, başınıza geldi, birebir canlı yaşadınız. Ne demek istediğimi anlıyorsunuz değil mi? Dönün bir de buraya bakın. Burası da borsa. Burada da her şey olur. Her şey başınıza gelebilir. Lütfen bu anlamda yok canım falan diyerek üstünden öyle yüzeysel geçmeyin işlerin. Buradayken de böyle bir düşüşün olacağını size kim anlatıyordu? Kağıt burada 5.70, 3.60 görecek bak sakın alma diyen oldu mu size? Mümkün değil değerli yatırımcılar, zaten olsaydı da inanmayın. Öyle bir şeyi size kim söyleyebilir?
Onu söyleyen burada da 3.60'dan al bak bu 10 lira olacak diyendir. Evet, siz de ona inanırsınız. Lütfen yapmayın. Gözünüzle gördüğünüzü yapın ya. Mavi dalga dönemlerinde bulunun. Bu kadar. Koyun ekrana. Bunu ekrana koymanın maliyeti nedir biliyor musunuz? Ben size açıkça söyleyeyim mi? TradingView'un burası tr.tradingview.com adresinden girilen üyelik açarsanız bir ücretsiz üyelik teknik analiz platformu bu. Bugün katılımcılardan bir tanesinin yazdığını gördüm. Ona da izah etmeye çalıştım. Burada da anlatayım. Bakın ücretsiz olarak üyelik açıyorsunuz ve ücretsiz üyelikle bu grafiği ekranınıza getiriyorsunuz bu şekliyle. Mumlar ekranınızda. Dilemediğiniz kadar bir sürü ücretsiz açık kaynak kodlu halkın kullanabilmesi için yerleştirilmiş bir sürü kod var. Bunlara göstergeler kısmından erişebilirsiniz. Değilse ya ben illa EMA toleransını kullanacağım diyorsanız ya bunun eğitimiyle birlikte yaklaşık 40 tane indikatörle birlikte geliyor bu. Bunun maliyeti 1000 lira gibi bir maliyet. Bu kadar. Ve ömrünüz boyunca bir kere eğitime katılıyorsunuz. Eğitimde hepsi anlatılıyor. Kodların da hepsi size veriliyor. Ve bitti. Ömür boyu kullanın işte. Size maliyeti 1000 lira bu işin 40 indikatörle birlikte. Düşünün. Yani benim bu anlattığım şeylerin erişilemez, ulaşılamaz, çok ileri düzey profesyonel platformlar, işte çılgın bilgilerle falan oluştuğunu veya kullanılması gereken şeyler olduğunu düşünmeyin. Ücretsiz bir TradingView üyeliği, bir de işte eğitime katılmak için eğitim ücreti. 40 tane indikatör için de o eğitimin maliyeti herhalde şu anda 1000 lira civarında. Bu kadar. Atla deve bir şey olmuyor. Hiçbir zaman hayatımızı bu işe yatırmıyoruz yani. Kursiyer açısından söylüyorum. Ya benim hayatım bu meslekte geçti, ayrı bir mesele. Benim 35. senem değerli yatırımcılar, o yüzden. Hani kendimle ilgili söylemedim o cümleyi. Evet. EMA toleransı da bunu anlatıyor. Şu anda ne görüyorsunuz? Ya kırmızı gri, kırmızı gri bir şey olduğu yok. Bu bölgede hiçbir şekilde ne alım için acele edilir ne de işte ya dur şuradan iki tane bilezik satalım, arsa satalım falan filan denir. Yok öyle bir durum. 10 lira olacak, 50 lira olacak falan filan hikayelerinin de döneceği yerler buralar değil. Ya konuşuluyorsa da boş konuşuluyor yani. Evet, bir sonraki bölümde algoritmalar ve bildiğiniz gibi alım satım sistemlerini sizlerle paylaşacağım. İşin matematiksel tarafına gireceğiz. Sonraki bölümde de yine her zaman olduğu gibi teknik fonksiyonlar, filtreler ve indikatörlerle karşınızda olacağım. Sasa'yı didik didik edelim yine bu güncellemede de. Ayırdığınız zaman için teşekkür ediyorum. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.